Veri üretmekle, bulgu üretmekle falan, tabii üretin de yani bilimsel araştırma bundan ibaret değil. Hatta kıymetli olanı da bu değil. Veri üretmek, bulgu üretmek kıymetli bir şey değil tek başına. Tek başına. Kimse sizi ürettiğiniz bulguyla hatırlamayacak. Sizi sorduğunuz teorik sorularla, kullandığınız kavram setleriyle, işe koştuğunuz teoriyle, geliştirdiğiniz teoriyle veya sınadığınız veya çürüttüğünüz veya daha üst bir aşamaya taşıdığınız bir kavramla, teoriyle hatırlayacaklar. Yarın öbür gün şimdi Stockholm'e, Londra'ya gittiğiniz zaman Bursa'da bunlar oluyordu dediğiniz zaman kimsenin ilgini çekmeyecek. Ama ben şu kavramı şöyle tartıştım ve işte o kavramın eksikleri ortaya çıktı veya kavramı daha da geliştirdim veya kavramı patlattım veya işte bu çürüttüm falan, değil mi? Ürettim mesela. Ki burada yani ex nihilo bir şey yok. Yani hiçlikten bir şey üretmiyoruz. Mevcut teorileri alıp sürekli sınıyoruz. Kimse öyle kıçından teori uydurmuyor. Yani kümülatif bir şey. Yani şimdi burada da bu habitus dediğiniz kavram ta Aristo'ya kadar gidiyor. Habitus kavramının kendisini kullanmayan yok. Bu oradan alıyor, başka şekilde tarifliyor ama tarifleme şekli mesela yine daha önceki tarifleriyle belli ölçülerde örtüşüyor. Tamam mı? Böyle yani. Şimdi dolayısıyla amaç kavramsallaştırma, amaç soyutlama, amaç genelleme kapasitesi olabilecek. Yani bir analojik surette bir sahadan diğerine doğru sürekli tatbik ederek, sınanarak genellenme kapasitesi yükselebilecek bir soyut kavramsal terminolojiye ulaşmak. Amacımız bu. Amacımız veri üretmek değil.